ATC Ateş'in hidrolik bölümüyle ilgili bu sene tasarladığımız ve üretimine başladığımız hidrolik filtrasyon ünitesi. Hidrolik filtrasyon ünitesi firmaların kullandığı hidrolik sistemlerde öncelikli olarak hidrolik yağlarını belirli aralıklarla temizleyerek hidrolik sistemlerinde çok değerli ve maliyetli olan hidrolik valf, hidrolik pompaların ömürlerini uzatmak, kullandıkları hidrolik yağlarının da uzun ömürlü olmasını sağlamak amacıyla hidrolik filtrasyon ünitesi kullanmaları zorunlu. Hidrolik filtrasyon ünitesinin çalışma mantığı 25 mikrondan 6 mikrona kadar filtrelerle hidrolik yağı filtreleyerek sisteme tekrar geri vermek. Böylelikle kullandıkları yağları daha uzun ömürlü kullanabiliyor ve sistemdeki tüm ekipmanlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayabiliyorlar. Bu nedenle ATC hidrolik filtrasyon ünitesini tercih ediniz.